Mucit Pilot YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere N R F yirmi dört L sıfır bir kablosuz veri iletim modüllerinin Arduino ile nasıl kullanıldığından, çeşitlerinin neler olduğundan, bağlantı esnasında dikkat edilecek püf noktalarından bahsetmeye çalışacağım ve örnek olması açısından da bir kablosuz Arduino veri iletim projesi gerçekleştireceğiz. İsterseniz şimdi başlayalım. Projeye geçmeden önce biraz N R F modüllerden bahsetmek istiyorum. N R F yirmi dört L sıfır bir modülleri piyasada kablosuz veri aktarımında Arduino ile en çok kullanılan modüllerden bir tanesi. Bunun birinci sebebi bu modüllerin çok uygun maliyetli, düşük maliyetli olması. Tabii bu düşük maliyetli olmasının beraberinde getirdiği bazı dezavantajlar da var. Bu modülleri çalıştırmada insanlar biraz zorlanabiliyorlar. İnternet üzerinde birçok kullanıcının bu konuda şikayeti olduğunu, yorumlara yazdığını, bununla ilgili aramalarda bulunduğunu ben kendim de şahit oldum. Gerçekten ilk çalıştırmamda ben de bazı problemler yaşadım. Burada dikkat edilecek en büyük husus N R F modüllerin voltaj regülasyonuna olan hassasiyeti. Arkadaşlar N R F modüller üç nokta üç voltla besleniyor. Bu konu çok önemli. Kesinlikle çıplak bir N R F modülü beş voltla beslemeyin. E, V'in girişini üç nokta üç voltla beslememiz gerekiyor. Yoksa yanar. Neden çıplak diyorum? Çünkü bu modüllerin söz konusu dezavantajını, e, ortadan kaldırmak için ara adaptörler satılıyor. Bu adaptörler beş voltla da çalışabiliyor. Modülü adaptöre oturttuğumuzda artık modülü beş voltla çalıştırabilir hale geliyoruz. Ayrıca modülün ara adaptörün üzerinde bulunan üç nokta üç voltluk regülatör, e, komponenti sayesinde de düzgün ve parazitsiz bir şekilde beslemiş oluyoruz N R F modülümüzü ki bu bağlantının sağlanmasındaki en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü neyle beslerseniz besleyin devrenizde oluşan parazit ve voltaj dalgalanmasından dolayı bağlantı problemleri yaşamanız olası ki birçok yaş-, kullanıcı internette bu durumu yaşıyor. Peki bunu bu şekilde bir ara ürün satın almadan çözmenin başka bir yolu yok mu? Aslında bir yolu var arkadaşlar. O da ne? Şöyle bakacak olursak bir adet on altı volt yüz mikrofaradlık bir kondansatörü artı ucu V in'e, eksi ucu da ground'a gelecek şekilde buraya bağlarsak bir, e, regülatör filtrasyonda diyelim, daha doğru filtrasyon yapmış oluyoruz. Ve bu sayede daha düzgün beslediğimiz için, parazitsiz ve dalgalanma olmadan beslediğimiz için N R F modüller daha çalışır hale geliyor. Yine de benim tavsiyem, eğer bütçeniz el veriyorsa ki çok düşük maliyetli ürünler bunlar da, bunu kartı aldığınızda bir adet de ara adaptör almanız. Arkadaşlar bir de bu N R F modüllerin anteni kendi üzerinde olan değil de bu şekilde harici antenli modelleri mevcut. Bunlar da N R F yirmi dört, e, P A L N A diye şekilde Power Amplifier'lı modelleri mevcut antenli.
Bunların farkı ne? Birincisi harici bir anteni olduğu için çok daha uzak mesafelerden sinyal aktarımı yapabiliyor. Çıplak N R F modüller, kart üzerindeki antenli modüller teknik verilerine göre normalde yüz metreye kadar veri aktarabilir diye yazar. Ancak bunu kapalı mekanlarda denediğinizde on on beş metreden sonra verinin bozulduğunu gözlemlersiniz. Antenli modelde ise bin metreye kadar veri transferine izin verdiğini söylüyor teknik veriler. Ki bunu açık alanda da denediğinizde yine altı yüz yedi yüz metrelerde ben rahat bir şekilde veri aktarımı yapabildim. Ayrıca antenli modellerin üzerinde noise filtreleri mevcut. Bu sayede de daha güvenilir bir şekilde veri aktarımı yapabiliyor. Fiyat olarak biraz daha yüksek olmasına rağmen ben projelerimde genelde eğer yer kaygım yoksa antenli olan modeli tercih ediyorum. Antenli olan modeller daha düzgün çalışıyor, e, diyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak N R F modüller hakkındaki, e, hususlar ve dikkat edilecek noktalar, e, bu şekilde. Şimdi bu proje için ihtiyacımız olan malzemelere bir göz atalım. Öncelikle, e, projemizin kapsamı ne olacak? Şöyle ki bir adet alıcı ve bir adet verici devresi yapacağız. Verici devresinde bir adet joystick butonumuz olacak ve bu joystick butonundan verdiğimiz Y ve X eksenindeki komutlara göre bu komutları kablosuz olarak göndererek alıcı devresi tarafında X eksenindeki harekete göre bir L E D lambayı, Y eksenindeki harekete göre de hareket miktarına orantılı olacak şekilde bir servoyu döndüreceğiz arkadaşlar. Genel olarak, e, uygulama, örnek uygulamamız, e, bu anlamda çalışacak. Bunun için hangi malzemelere ihtiyacımız var? Bir kere öncelikle iki adet Arduino karta ihtiyacımız var. Ben burada Uno kullandım. E, fark etmez, siz, e, Nano da kullanabilirsiniz. iki adet N R F modüle ihtiyacımız var. Eğer bu modülleri kondansatörle filtreleme yapacaksanız iki adet on altı volt yüz mikrofarad, on mikrofaraddan itibaren olabilir. ondan yüz mikrofarad'a kadar kondansatöre ihtiyacımız var. Ki ben yine altını vurgulayarak söylüyorum. E, bu ara modüllerden kullanmanızı tavsiye ederim. Bütün malzemelerin linklerini paylaşacağım. E, ara adaptör kullanacaksınız. iki adet ara adaptöre ihtiyacımız var. iki adet N R F modüle bir alıcı bir verici olmak üzere ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Bir adet L E D lambaya, onun için bir iki yüz yirmi ohmluk dirence ve onun haricinde de, e, kablolara ihtiyacımız olacak. Ve bir adet de dokuz gramlık plastik mikro servo bu uygulama için kullanabiliriz. Genel olarak ihtiyacımız olan malzemeler bunlar arkadaşlar. Şimdi isterseniz bağlantı şemasına daha detaylı olarak bilgisayar tarafında bakalım ve Arduino kodlarına bir göz gezdirelim.
Evet, öncelikle arkadaşlar hemen şuradan benim sıklıkla kullandığım bir başvuru kaynaklarından biri olan Last Minute, e, Last Minute Engineers sitesinden N R F yirmi dört L sıfır bir kullanımı ile ilgili dikkat edilecek hususlara bir hızlıca bakalım. Genel olarak modüllerimizin, çıplak modüllerin görüntüsü bu şekildeydi. iki nokta dört gigahertz frekans kullanıyorlar veri aktarımı için. Teknik özellikleri burada mevcut. E, antensiz modül ve harici antenli modül olmak üzere iki e, versiyonu mevcut demiştik. Burada oldukça teknik detaylar var. İlgilenenler bakabilirler. Hızlıca geçiyorum. Pinout diyagramları da burada var. Önemli olan bu modülleri ara adaptör kullanmadığımız sürece her ikisini de üç nokta üç voltla besliyoruz. beş no, beş volt vermiyoruz. Burada da yazdığı gibi five volt pin will likely destroy your module. Yani beş volt verirseniz yanar diyor. Eğer ara adaptör kullanmıyorsanız beş volt vermiyoruz. Bir diğer husus da e, bu modüllerin üzerinde bizim kullandığımız hangi pinler? Pinler. Biz V C C ground, C E, C S N, S C K, M O S I ve M I S O'yu kullanacağız. Yani birden yediye kadar olanı kullanacağız. E, I R Q'yu kullanmayacağız, sekizi. Burada e, C ve C S N'yi herhangi iki Arduino'da pin olarak tanımlayabilirsiniz. Ancak M O S I, M I S O ve S C K pinleri Arduino'larda standart olarak tanımlanmış durumda ki Uno ve Nano için bunlar on bir, on iki ve on üç numaralı pinler. Mega için ise elli bir, elli ve elli ikinci pinler arkadaşlar. Bunları bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Bir daha vurguluyorum. üç nokta üç volta dikkat ediyoruz. Bağlantı şekli yine burada üç nokta üç volta bağlamış. Gördüğünüz gibi beş volta bağlamamış. Bir kütüphane kullanıyoruz. Bununla ilgili en yaygın kütüphane de GitHub'daki N R F yirmi dört kütüphanesi. Bunun da linkini koyacağım. Kolay kullanım açısından. Örnek kodları geçtim ve bahsettiğim ara adaptör. Eğer bu ara adaptörü kullanırsanız kendi üzerinde üç nokta üç volt regülatörü olduğu için beş voltla besleyebiliyoruz. Bu da bir kolaylık. Ayrıca da filtrasyonu sağlamış oluyor ve daha düzgün çalışmasını yardımcı oluyor arkadaşlar bu ara adaptörü kullanırsanız. Şimdi hızlıca kodlara bakalım isterseniz. Önce bir e, transmitter tarafına bakalım, verici tarafına. Bağlantıları e, yapacağız. Pinler burada. Ben açıklamaları yazmaya çalıştım size yardımcı olması için. Gerekli kütüphaneleri çağırdık. Yine pinlerimizi tanımladık. Burada joystick butonumuzun X eksen ve Y ekseni A sıfır ve A bir analog girişlerine verdik. Pipe adında bir adres değişkeni tanımladık. Haberleşirken iki modülde birbirleriyle bu aynı adresi kullanacaklar ki birbirleriyle konuşabilsinler ve başkalarıyla karışmasın. Bir R F yirmi dört nesnesi oluşturduk ve C E C S N pinlerini ona tanıttık. Yazacağımız veriler için, oluşturacağımız veriler için iki boyutlu bir verilerim dizisi tanımladım.
Ve setup kısmında radio nokta begin ile iletişimi başlattık. Esas e, önemli nokta bu. Analog joystick'in input olduğunu belirttik iki kanalının da. Radio nokta open writing pipe parantez içinde pipe yani adresi yazarak bu adres bilgisini kullanarak adrese bağlan komutu vermiş olduk. Loop kısmında da joystick'ten okuduğumuz x eksen ve y eksen bilgilerini verilerim dizisinin sıfırıncı ve birinci elemanına sürekli yazarak bu verileri radio nokta write verilerim dizisi ve verilerim dizisinin boyutu kadar veriyi gönder diyerek çıkışa yazdırmış olduk. Genel olarak transmitter verici tarafı basit ve bu şekilde. Alıcı tarafına bakacak olursak yine bağlantıları, pinleri yaptık. Kullanacağımız iki adet veri için iki tane değişken tanımladık. Kütüphaneleri çağırdık. Bu sefer bir servo kullanacağımız için servo kütüphanesini de çağırdık. C C S N pinlerini tanımladık. Adres yine bir öncekiyle aynı adres olmalı ki konuşabilsinler. Yine bir radyo nesnesi yaratıp C ve C S N pinlerini gösterdik. Verilerim adında bir dizi kullanacağız ve iki adet veri alacağımızı söyledik. Bu verileri işlemek için iki adet değişken tanımladık. Servo nesnesi adında bir servo yarattık. L E D lambayı ikinci analog, düzeltiyorum, ikinci dijital pine bağladığımızı söyledik. Servomuzu onuncu P W M kanalına bağladık. Ve yine aynı şekilde radio nokta begin komutuyla setup kısmında haberleşmeyi başlatmış olduk. Yine pipe adres bilgisini kullanarak adresi söyledik ve radio nokta start listening komutuyla, ki bu taraf alıcı tarafı olduğu için e, radyomuz, e, modülümüz dinlemeye başladı arkadaşlar. Loop kısmında bir if içerisinde veri gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Eğer radyo ile temas kurulabilmişse o zaman bir while içinde veri geldiği sürece verilerim dizisini, verilerim dizisinin boyutu kadar okuyup done değişkenine yazıyoruz ve bu done değişkeninde veri olduğu sürece bu while için dönmeye devam ediyor. Daha sonra okuduğumuz verinin ilk elemanı olan analog joystick bilgisini, servo için kullanacağımız bilgiyi sıfır bin yirmi üç aralığında geliyordu analog girişten bunlar. Bunu sıfır yüz yetmiş dokuz olacak şekilde servonun anlayacağı dile çevirdik. L E D için gerekli olanı da sıfır iki yüz elli beş arasına çevirdik. Bunları kontrol etmek isteriz diye serial print ve serial monitöre yazdırdık. Daha sonrasında da okuduğumuz joystick bilgisini servoya yazdırarak servoyu hareket ettiriyoruz. L E D lambayı yakmak için de joystick'in ortadaki on birimlik pozisyonunu ölü nokta olarak tanımladık. Sağa çektiğimizde ve sola çektiğimizde yanacak şekilde yüz otuzdan büyük ve yüz yirmiden küçük olacak şekilde de yanmasını sağlamak için L E D çıkışına high verdik. Eğer bu değil de ortada kaldıysa, yani yüz yirmi ile yüz otuz arasında bir center, orta pozisyonda kaldıysa da L E D'i söndürdük.
Bu bölüm temas kurabildiğimiz bölümdü. Eğer temas kuramamışsak else kısmında şu if'in radio available'ın else'i temas kuramamışsak da yine çıkışa verici bulunamadı yazdırdık. Verileri sıfırladık. Servomuzu orta noktaya getirdik ve lambayı söndürdük. Genel olarak da alıcı kodumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz iki kodu da kartlara yükleyelim ve nasıl çalıştığını bir deneyelim. Evet arkadaşlar, alıcı ve verici kodumuzu ilgili devrelere yükledik. Şimdi isterseniz enerjilendirelim, bir kontrol edelim devremizin çalışıp çalışmadığını. Ben şöyle ayırayım. Verici devresini direkt bilgisayardan U S B portundan kolay olması açısından enerjilendiriyorum. E, alıcı devresi için de yine aynı şekilde kolay olması için bir adet power bank kullanacağım. Evet, şu an enerji geldi ikisine de. Evet, gördüğünüz gibi Y ekseninde servoyu ileri ve geri yönde döndürüyor. X eksenindeki hareketlerde de gördüğünüz üzere L E D lambayı yakmış olduk. Şöyle elimi koyayım daha net gözükmesi için. Herhangi bir kablo bağlantı aralarında yok. Harici iki devre oldukça başarılı bir şekilde çalıştı. Arkadaşlar, bu uygulamamızda sizlere N R F yirmi dört L sıfır bir kablosuz veri iletim modüllerinin Arduino ile nasıl kullanıldığından bahsetmeye çalıştım. Bununla ilgili dikkat edilecek hususları, e, açıklamaya çalıştım ve örnek bir alıcı verici uygulaması, e, gerçekleştirdim. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen, e, videoyu beğene tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. E, daha sonraki içeriklerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi seyirler diliyorum.